Robotik kolu size anlatmıştım. Ee, üniversite e, öğrencilerinin tertiplediği bir robotik koldan söz etmiştim sizlere. O e, robotik... Ay nasıl mutlu oldu insanlar. Beykoz'da Bahçeşehir Fen e, Teknoloji Lisesi robotik e, kolu üreten öğrencilerin deneysel çalışması sevgili izleyiciler. Yavru köpekle ilgili olarak, kurtarma ile ilgili olarak e, her şey yapılmıştı. En son bir deneysel çalışma yapıldı. Robotik kol çalışması. E, bu robotik kol, yani imal edilen bu e, robotik kol e, bir tür uzun saplı bir maşa gibi düşünün bunu.
İpe yardım edin, ipe yardım. İpi ver bana, ipi ver bana.
Ee, dün gece robotik kol ilk defa dokundu e, köpeğe.
İpi ben doluyorum abi, ver bana ipi. İpi bana ver.
Fakat canı yanacak diye, köpeğin canı yanacak diye e, çekememişlerdi yukarıya. Yani ona zarar veririz kaygısıyla yukarıya çekememişlerdi. Dün gece sıfır sıfır kırkta robotik kol köpeğe dokunmuş, hatta kavramıştı. E, fakat yukarıya çekememişlerdi. Sabaha kadar zaman zaman denediler, tekrar denediler. Ve sonunda e, nihayete ulaştılar. Bahçeşehir Fen e, Teknoloji Lisesi öğrencilerinin yapmış oldukları bir deneysel çalışma. Bu minik köpeği. <laughs> Arkadaş çok güzel işte. Vallahi çok güzel iş yani. Ee, birkaç açıdan çok güzel iş. Yorum olarak söyleyeyim sizlere. Birkaç açıdan çok güzel iş. Birincisi şu. Sahiden de ben dünden beri ya bir köpek içinde bu kadar uğraşılır mı diyen e, bir faşistle daha karşılaşmadım. Çok şükür ki. Yani sokağa mama koyduğunuz zaman ama burayı kediler pisletiyor falan diyen adamlarla aynı atmosferi soluduğumuzu e, düşündükçe ben şu köpek için harcanan e, enerjiye de e, kızabilen olur diye korkuyordum açık söylemek gerekirse.
O çok güzel bir iş. İkincisi, e, dün yapılan bütün çalışmalarla ilgili olarak çok detaylı bilgi aldım. Bölgede çalışan ekiplerden e, çok detaylı bilgi aldım. Ve e, kendi kanaatimi de yakın çevreme söyledim. Bugün gazetedeki köşemde de yazdım. Yani e, umuyorum sağ salim kurtarılır diye. E, açık söyleyeyim, ümidim yoktu. Yani bölgede görev yapan kurtarma ekipleriyle yapmış olduğum e, görüşmelerden sonra benim edindiğim izlenim e, o köpeğin sağ salim kurtarılamayacağı yönündeydi. Çok şükür ki yanıldım. E, çok şükür ki yanlış düşündüğüm çıktı ortaya. E, aslanlar gibi çıkarttılar. Köpeği hayata döndürdüler. İlk görüntüler geliyor ekranlarınıza Beykoz Dereseki'den. Ve işte köpeğin hayata yeniden döndürüldüğü anlar.